Zafer Şahin. Akşener'in yavaş ama etkili hamlesi. Altılı Masa'nın görünür ve öne çıkan adayının Kemal Kılıçdaroğlu olması sizi yanıltmasın. Masanın Akşener dışındaki sakinleri Mansur Yavaş'ın ismi üzerinde uzlaştı. Muhalefet cephesinde son bir ayda yaşanan ve masa dağılıyor mu dedirten tüm gelişmelerin sebebi kamuoyundan saklanan bu uzlaşma. Akşener'in Koray Aydın ve Yavuz Ağıralioğlu'nu tavsiyesi, buraya döneceğiz. Gültekin Uysal'ın Babacan ve Davutoğlu'na istikamet çizen açıklaması, Kılıçdaroğlu'nun İmamoğlu'nu frenleme çabaları hepsi birbiriyle bağlantılı. Nasıl mı? İYİ Parti ile başlayarak anlatalım. Meral Akşener'in Ağıralioğlu ve Koray Aydın'a çektiği operasyon, ittifak ortaklarının kendisine kurduğu tuzağı bozmak için yaptığı ustaca bir hamle aslında. Akşener masanın gizli adayı olan Mansur Yavaş'a karşı önlem aldı. Çünkü Yavaş'ın muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı olması Akşener dışındaki masa sakinlerinin hiçbirinin siyasi geleceğini etkilemiyor. Ama bu senaryo Akşener için yolun sonu anlamına geliyor. Bunun son derece makul ve mantıklı bir gerekçesi var. Muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı olan Yavaş'ın seçimi alsın ya da almasın, bugün Akşener'in oturduğu koltuğun doğal lideri olarak görülmesi kaçınılmaz. Kendisi istemese bile siyasetin yazılı olmayan kuralları o yolu açacaktır. Ankara kulislerinde Ağıralioğlu ve Aydın'ın tavsiyesinin asıl sebebi olarak Mansur Yavaş'la birlikte hareket etmeleri gösteriliyor. Bu ekibin İYİ Parti'de Akşener sonrası için düşündüğü isminde Ağıralioğlu olduğu belirtiliyor. Bu kulis bilgileri Akşener'in neden iki ismi çizdiği sorusunun yanıtını da kendiliğinden veriyor. Kılıçdaroğlu neden Ekrem İmamoğlu'nun adaylığına karşıysa Akşener de o sebeple Yavaş'ın adaylığına itiraz ediyor, kendisini korumaya çalışıyor. Mesele bu kadar basit. Gelelim Kılıçdaroğlu ve CHP'ye. CHP lideri Kılıçdaroğlu belki son ana kadar adaylık için bastırıyormuş gibi görünecek ama zamanı geldiğinde seçimi almak için fedakarlık yapan lider algısıyla gel bakalım Mansur diyecek. Böylece partideki koltuğunu da sağlama almış olacak. Kılıçdaroğlu bunu yapmaya mecbur çünkü seçimi alamayacağına dair kanaati bir türlü değiştiremiyor. Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmak istemeyecektir. Muhalefetin küçük partilerinin Yavaş'ın adaylığına itiraz şansları zaten yok. Olsa da itiraz etmezler. Hepsinin ortak isteği olan sembolik Cumhurbaşkanı modeli için Yavaş tam aradıkları adam. An itibariyle bu senaryonun kaybedeni Akşener gibi görünüyor. Ama siyaset bu. Dengeler seçime kadar daha çok değişir. Masada son durum böyle. Tamamen duygusal ittifak.
Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu'nun altılı masayı sallayan 3. İttifak ısrarının altında ne var? Amaç gerçekten de muhalefet bloğunu genişletmek mi? Yoksa hazine yardımı almak için gerekli olan %3 barajını aşmak mı? Hazine yardımı deyip geçmeyin. Az buz bir para değil. 2022 yılında devletin kasasından siyasi partilere ödenecek para tam 645 milyon 164 bin 527 lira. Bu bütçenin 5000'de ikisi demek. Sandık başına giden her seçmen oy verdiği partiye 12 lira 86 kuruş devlet desteği kazandırıyor. 24 Haziran 2018 seçimlerinde geçerli oylar üzerinden yapılan hesaplamaya göre bir partinin %3 barajını aşması için 1 milyon 504 bin 115 oy alması lazım. Bu oy oranını yakalayan partiye hazineden 19 milyon 353 bin 450 lira veriliyor. 2018'de ittifakla meclise giren İYİ Parti'ye bu yıl 65 milyon 588 bin lira verildi. 2023'te genel seçim olduğu için bu rakam 3 ile çarpılacak. Saadet Partisi 2019 yerel seçimlerinde 1 milyon 256 bin 235 oy almış. İşte Temel Bey'i 3. ittifak için harekete geçiren de bu oy oranı olabilir. Yanına alacağı Deva ve Gelecek partileriyle %3 barajını aşan ve hazine yardımı almaya hak kazanan Saadet'in para sorunu ortadan kalkar. Yani Temel Bey'in 3. ittifak önerisini tamamen duygusal sebeplerle gündeme taşımış olma ihtimali yüksek. Masanın büyük ortaklarının 3. ittifaka mesafeli durmaları bu iddiayı güçlendiriyor. Zafer Şahin.
Zillet İttifakı'nın moral motivasyonunu yerle bir edecek uluslararası konjonktürel gelişmeler. Bilindiği gibi ABD Başkanı Biden seçimler öncesinde propaganda döneminde Türkiye'de Başkan Erdoğan'ı muhalefete destek vererek iktidardan uzaklaştıracaklarını açıklamıştı. Biden başkan seçildikten sonra uzun bir müddet Türkiye Başkanı Erdoğan'a siyaseten ve diplomatik olarak tavırlı davranmıştı. Türkiye'de seçimle halkın oylarıyla iktidara gelemeyen Zillet İttifakı olarak da adlandırılan muhalefet 6+1 formatında bir araya gelerek ABD Başkanı Biden'ın vereceğini söylediği desteğe talip olmuşlardı. Zillet İttifakı'nı oluşturan partilerin üst düzey yöneticileri ABD ve İngiltere başta olmak üzere Ankara'da AB ve NATO ülkelerinin büyükelçileri ve misyon temsilcileriyle çoğu zaman örtülü diplomatik temaslarda bulunmuşlardır. Bu temasların devletten gizlenerek yapılması, ileride bu partilerin yöneticileri açısından ülke güvenliği aleyhine işlenen suçlar nedeniyle büyük sorunlar yaratabilecektir.
Son konjonktürde ortaya çıkan kriz alanları Ukrayna-Rusya savaşı, Covid pandemisi, hegemonik küresel güçlerin kurduğu sistemlerin kötüye kullanılarak çoluk çocuk demeden konvansiyonel ve kimyasal silahlarla katledilmeleri, Orta Doğu'da son olarak Ukrayna'da gerçekleştirilen sivil katliamlar bu sistemlerin çökmesine neden olmuştu. Başkan Erdoğan'ın "Dünya beşten büyüktür" sözü, dünyada insan haklarına, adalete dayalı yeni sistemlerin kurulma ihtiyacını acilen ortaya koyarken, hegemonik güçlerin de politikalarını bu yönde etkilemiştir. ABD ile Türkiye arasında yakınlaşma girişimleri mi? Türkiye'nin Rusya-Ukrayna savaşında arabuluculuk rolü ve savaşı net bir şekilde kınaması, Moskova'ya yönelik yaptırımlara katılmaması, bir yandan Rus işgaline karşı Kiev'in yanında yer alması, ayrıca Montreux rejimi uyarınca boğazlardan savaş gemilerinin geçişini engellemesinin ABD ve NATO nezdindeki konumunu güçlendirdiği önemli bir gelişmedir. Washington'ın Türkiye'yi soruna adil ve diplomatik çözüm bulma arayışlarının takdirle karşılandığı açıklaması bu sarsıcı gelişmeye işaret etmektedir. Öte yandan uzmanlar ABD-Türkiye yakınlaşmasının arka planında Ankara'nın son dönemde çatışmacı dış politika yaklaşımından vazgeçerek bölge ülkeleriyle normalleşme adımları atmasının da etkili olduğuna dikkat çekiyorlar. Mısır, Fransa, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve son olarak da Suriye ile olası yakınlaşma girişimleri bu adımlar arasında en çok dikkat çekenleri. Türkiye'nin Orta Doğu'daki adımlarının aksine Karadeniz'de tam manasıyla bir NATO ülkesi olarak davrandığını, böylelikle de Rusya'nın Karadeniz'i tamamıyla domine edebileceği bir ortama karşı mücadelede ABD ile çıkarlarının uyuştuğu belirtiliyor. Uzmanlar, Başkan Biden'ın Ankara'ya siyasetçi kökenli Büyükelçi Jeff Flake'i atamasından beri ikili ilişkilerin giderek müttefiklik temelinde ilerlediğini ve üst düzey ziyaretlerin somut bir takvime bağlanması yönünde Ankara'nın taleplerinin Washington tarafından dikkate alınmaya başlandığını kaydediliyor. Türkiye, Amerika ve NATO'ya ne kadar güvenebilir? ABD-Türkiye arasında yaşanan yakınlaşma girişimleri şüphesiz Zillet İttifakı'nı oluşturan 6+1 partilerini oldukça rahatsız edecektir. 2023 seçimlerinde milli iradenin oylarıyla iktidar olamayacağını anlayan Zillet İttifakı partileri sırtlarını ABD'ye dayayıp iktidar olma hayali kurmuşlardı. Ancak Amerika ile Türkiye arasındaki yakınlaşma girişimlerinde Amerika'nın samimi olduğunun anlaşılması durumunda Zillet İttifakı'nın olası 2023 seçimlerinde başarılı olmaları çok zordur. Amerika'nın yakınlaşma girişimlerinde samimi olmaması halinde de Zillet İttifakı partilerinin seçim kazanmaları ise zaten imkansızdır. Bazı uzmanlar ABD Dışişleri Bakanlığı'nın mektubuna rağmen Türkiye'ye F-16 verme kararı ABD Kongresi'nden geçmeyebilir görüşünü paylaşıyor. Başka bir iddiaya göre Kongre ile ABD arasında danışıklı bir kumpas söz konusu.
Biden hükümeti istiyor ama kongreden geçmiyor tiyatrosu oynanacak. Başka bir senaryoya göre ise ABD, Batı ve Rusya arasında denge ve tarafsızlık politikası uygulayan Türkiye'yi ABD, F-16'lar karşılığında Türkiye'nin tarafsızlık, denge politikası ve arabuluculuk stratejisini bozmaya yönelik bir kumpas devreye sokabilir iddiası dillendiriliyor. Türkiye ile ABD arasında gerçek anlamda bir yakınlaşma, ABD'nin PKK, YPG ve FETÖ başta olmak üzere diğer terör örgütlerine verdiği desteği kesmesiyle mümkündür. Böyle biline. Bülent Orakoğlu.